Tokat'ta güvenlik kameraları bir kez daha trafik kazasını kaydetti. İki otomobilin çarpışması sonrasında otomobillerden birinin sulama kanalına düştüğü anlar kameraya yansıdı. Kaza, Niksar ilçesi Şahinli Mahmudiye yolu üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre, İbrahim Bura Özyurt idaresindeki altmış A V yüz yetmiş üç plakalı Volkswagen marka otomobil, yan yoldan kontrolsüzce ana yola çıkan Necmettin Aydoğdu'nun kullandığı altmış M üç yüz kırk üç plakalı Tofaş marka otomobil ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisi ile sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil sulama kanalına düştü. Otomobilde bulunan yaralılar çevredeki vatandaşların yardımı ile araçtan çıkarıldı. Sulama kanalında su seviyesinin düşük olması faciayı önledi. Kazada yaralanan iki otomobil sürücüsü ile kanala uçan araçta bulunan bir yaralı olmak üzere üç kişi sağlık ekipleri tarafından Niksar Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Yaralıların genel sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Trafik ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlattı.